Fark ettiniz mi bilmiyorum ama sanki halkımız iki farklı Türkiye'de yaşıyor. Bunun için dedemlerden örnek vereyim. Annemin babası akşam haberlerini Sözcü'den takip eden tipik bir C H P'li. Babamın babası ise akşam haberlerini A T V'den veya A Haber'den takip eden tipik bir AK Partili. C H P'li dedemin Türkiye'sinde son iki haftada yaşananlar şöyle. Erdoğan İmamoğlu'nu yenemeyeceğini anladığı için hukuksuz bir şekilde adamı içeriye attı. Buna tepki olarak da halk anayasal hakkını kullanarak sokağa çıktı. Diktatör Erdoğan'a tepki gösterdi. AK Partili dedeme göre ise İmamoğlu yolsuzluk yapan bir hırsız. C H P bir hırsızı savunmak için halkı galeyana getirdi ve sokak çağrısı yaptı. C H P yüzünden maskeli insanlar polislere saldırıyor vesaire. Yine muhalif dedeme göre iki Nisan çarşamba günü boykot çok etkili olmuş. Her yer bomboş kalmış. AK Partili dedeme göre ise boykota kimse uymamış. Hatta insanlar inadına daha da fazla alışveriş yapmış. Burada sorunumuz şu. Aynı ülkede bahsediyoruz. Bir gün içerisinde yaşananlar da aynı. Nasıl iki dedem bu kadar zıt şeylere inanabiliyor? Ya C H P'li dedemin ya da AK Partili dedemin beynini yıkamış olmalılar. Ama hangisinin? Bunu anlayabilmek için A T V ve Sözcü'nün iki Nisan çarşamba günü ana haber bültenlerini izledim. Yetmedi. Daha sonrasında üç Nisan Perşembe günü sabah saatlerinde Sözcü ve A Haber'in internet sitesindeki haberleri karşılaştırdım. Aynı olayları nasıl bambaşka şekillerde anlatıyorlar ben görünce gerçekten şok oldum. Eminim ki siz de olacaksınız. Gerçekten de sanki bambaşka iki ülkeden bahsediliyor gibi. Protestolar hakkında ne diyorlar? İmamoğlu hakkında ne diyorlar? Boykot hakkında ne diyorlar? Bunların hepsine bu videoda bakacağız. Özellikle A T V'de protestoları ekrana getiriş biçimlerini gördüğümde ben şok oldum. Apaçık yalan atıyorlar sanki. Bu arada şunu da söylemem lazım. Ben hükümeti seven birisi değilim. Hayatım boyunca ekseriyetle muhalif haber kaynaklarını tükettim. Bu yüzden de A Haber ve A T V izlemek benim için de garip bir deneyimdi. Neden hiçbir AK Partiliyi Erdoğan'ın ülkeyi kötü yönettiğini ikna edemediğimi daha da iyi anladım. Çünkü ikimizin gerçekliği farklı. Bunu size anlatabilmem için de boykot meselesiyle başlayalım. A Haber'e göre kimse boykot yapmamış. Her yer doluymuş. Hatta normalden de daha doluymuş. Vatandaş Özgür Özel'e ayar vermiş. Kartlı alışveriş tutarı Mart ayını geçmiş. Boykot meselesini Sözcü nasıl ele almış diye baktığımda onlara göre de vatandaş tepkisini koymuş. Çarşı pazar, marketler boş kalmış. Şimdi hangisi doğru? Hani gerçek bir tanedir ya hani. Başka bir örnek daha vereyim. Mart ayı enflasyonu açıklanmış. A Haber bunu enflasyonda on aydır kesintisiz düşüş diye haberleştirmiş. Sözcü ise aynı enflasyon rakamı için bambaşka bir başlık atmış. Uzmanlar Mart ayı enflasyonunu değerlendirdi. Etiketlerdeki fiyat artışları gelecek aylarda görülecek. Bakın, Boykot ve enflasyon meselesinde tamamen aynı olayı birbirlerinden tamamen zıt bir şekilde haberleştirmişler. Bir kesimin Türkiye'sinde enflasyon düşüyor, ekonomi iyiye gidiyorken diğer kesimin Türkiye'sinde fiyatlar artmaya devam ediyor. Bir kesimin Türkiye'sinde halk boykota tepki gösteriyor, daha da fazla alışveriş yapıyorken diğer kesimin Türkiye'sinde boykota yoğun katılım oluyor, çarşı pazar boş kalıyor. İşte insanlar tartışmaya çalıştıklarında bu yüzden bir sonuç alamıyorlar. Çünkü iki farklı Türkiye'de yaşıyorlar. Sözcü'nün haberine göre İmamoğlu'nun içeri alınmasına halk tepki göstermiş. A K P'nin oyları anketlerde azalmış. A Haber'de ise C H P'nin boykot çağrısı halkı çok kızdırmış. Hatta C H P'liler partiden istifa ediyorlarmış. İki taraf da karşı tarafın oyunun azaldığını düşünüyor. Yani sanki paralel evrenlerde yaşıyor gibiler. A Haber, Özgür Özel'in derbi boykotunun işe yaramadığını, A T V'nin reyting rekoru kırdığını haberleştirmiş. Yalan ve çarpıtma yok. Gerçekten de olduğu gibi yazılan bir haber. Özgür Özel için talihsiz bir durum olmuş. İşte tam da bu yüzden Sözcü'de bu habere yer verilmemiş. Fakat Sözcü de boykot çağrısı yapan on kişinin gözaltına alındığını haberleştirmiş. A Haber'de ise bunun esamesi okunmuyor. Çünkü iktidar tarafını kötü gösteren bir haber. Bu saydıklarımın basit şeyler olduklarını vurgulamak istiyorum. Biraz sonra bakacağımız A T V ve Sözcü'nün ana haber bültenlerinde asıl beyin yıkama gerçekleşiyor. Ama buraya gelmeden önce hem gülelim hem medya okuryazarlığımız artsın diye A Haber'in yaptığı bir habere gelin hep beraber bakalım. Haberimiz Berna Laçin hakkında. Berna Laçin polisin kız çocuklarını taciz ettiğini iddia etmiş. Daha doğrusu A Haber'e göre polise iftira atmış. Daha sonra da bu paylaşımı silmiş. Bu haberi verirken kullandıkları fotoğrafı da görüyorsunuz. Kendisi hastanede yatakta yatıyor. Abi fotoğraf ne alaka? Berna Laçin bunu hastanede yatarken mi söylemiş? Kadını itici, zavallı göstermek için özellikle hastanede yattığı fotoğrafını seçmişler. Şunu unutmayın ki bir haberin fotoğrafı sizin duygularınızı harekete geçirmek için özellikle seçilir. Bunun bir benzeri de Sözcü'de var. Fazıl Say, İmamoğlu'nun tutuklanması hakkında tepki göstermiş. Sözcü bu haberi Fazıl Say'ın cool göründüğü bir fotoğraf ile desteklemiş. Mesela aynı haberi A Haber şöyle verirdi. Fazıl Say yolsuzluk yapan İmamoğlu'nu savundu. Bakın haberin uyandırdığı duygu ne kadar değişti. Gelin aynısını Berna Laçin için de yapalım. Berna Laçin gözaltında tacize uğrayan kız çocuklarını savundu. Az önceki hiçbir halttan anlamayan beceriksiz C H P'li kadın imajı gitti. Yerine toplumsal olaylara duyarlı, güçlü Berna Laçin geldi. Olay tamamen aynı. Sunuşlar farklı. Medya okuryazarlığı yüz bir dersimizi burada sonlandıralım ve asıl beyin yıkamanın gerçekleştiği ana haber bültenlerini incelemeye başlayalım.
iki Nisan iki bin yirmi beş Çarşamba A T V Ana Haber Bülteni. Sunucu ilk haberi sunmaya şöyle başlıyor. Özgür Özel halkı sokağa davet etmişti. Bazı maskeli gruplar polisle karşı karşıya gelmişti. Kamu mallarına zarar vermişti. Daha sonrasında gösterdikleri görüntülerde polis arabasına tekme atılan, yalnızca maskeli insanların olduğu noktaları kullanıyorlar. Sanki sokağa çıkanların hepsi böyle gibi. Sanki Özgür Özel sokağa yalnızca vandalları çağırmış gibi. Ya bir tane bile Saraçhane'nin yukarıdan drone ile görüntüsünü kullanmamışlar. Orada yüz binlerce insanın barışçıl bir şekilde toplandığını göstermiyorlar. Şu an gösterdiğim görüntüler Saraçhane protestolarının gerçekte nasıl olduğu. Hani habercilik ya yapılan. Neden gerçeği göstermiyorlar? Hani polis arabasına tekme atılan bir anı bulmuşlar, onu koyuyorlar ya. O zaman polisin çocukları nasıl dövdüğünü de koyun. Bu da haber niteliği taşımaz mı? Neyse, devam edelim. A T V'de Özel'in boykot çağrısı vatana ihanet ile eşdeğer tutuluyor. Yerli ve milli markaları nasıl boykot ederlermiş? Ama zaten A T V'de anlatılana göre halk bu çağrıya uymamış. Her yer tıklım tıklımmış. Röportaj yaptıkları insanlar biz C H P'ye inat alışverişe geldik diyorlar. A Haber'in internet sitesine koydukları C H P üyeliğinden istifa eden kadını burada da görüyoruz. Kadının konuşmasının önceden hazırlandığı o kadar belli ki şöyle bir ifade kullanıyor. Ben C H P üyesi bir bayan olarak boykot kararından sonra parti üyeliğimden istifa ettim. Kadının fenotipinin özellikle C H P'li teyze olarak seçilmesini bir kenara bırakalım. Ya hangi kadın kendine ben bayanım der? Ya ben mi çok cahilim bilmiyorum ama kadınlara bayan diye genelde biz erkekler hitap ediyoruz. C H P üyesi bir bayan olarak istifa ettim. C H P üyesi bir kadın olarak istifa ettim. Hangisi kulağa daha doğal geliyor? Bu bayan meselesinin üstünde özellikle duruyorum çünkü İlk izlediğimde gerçekten bayağı komiğime gitti. Bildiğin Hanzo'nun biri kağıda şöyle yazmış. C H P'li bir bayan partisinden istifa ediyor. Bunu canlandırın. A T V ile dalga geçiyorum ama Sözcü içinde çok iyi şeyler söyleyemeyeceğim. Ya bu yaptığınız röportajlarda bir tane bile mi ülkenin halinden memnun insan yok? O zaman Erdoğan nasıl yüzde elli oy alıyor? Sözcü'ye göre herkes AK Parti'den nefret ediyor. A T V'ye göre ise herkes C H P'den nefret ediyor. Yine aynı boykot haberinin içerisinde A T V spikeri şöyle bir ifade kullanıyor. Özgür Özel boykotu ekonomik düzeyden çıkarıp sanatçıları da ilerletti. C H P'li belediyeler bazı oyuncuların konserlerini iptal etti. Bu haber gerçekten de doğru. Yiğidi öldür, hakkını yeme demişler. Ama şöyle bir şey daha var. A K P bunun yüz katını yapıyor. T R T'de Teşkilat dizisinde oynayan Aybüke Pusat sırf Instagram'dan boykot paylaşımı yaptı diye diziden atıldı. Tabii ki Mevlana dizisi yayından kaldırıldı. Yönetmeni yaşananlara tepki gösterdi diye. Geçmişten bu yana AK Parti'nin iptal ettiği konserlerin vesaire hesabı yapılmaz zaten de. Abi millete boykot çağrısı yaptı diye soruşturma açıldı. Gözaltına alındı. Bu saydıklarımın hepsi Sözcü'nün ana haber bülteninde vardı bu arada. A T V'de ise yoktu. Orada olan şey İmamoğlu'nun Yolsuzlukları hakkındaydı. Burayı özellikle dikkatle dinlemeye çalıştım. Çünkü Sözcü'ye göre İmamoğlu'nun bir suçu yoktu. Tamamen hukuksuz bir şekilde içeride tutuluyordu. A T V'yi izledikten sonra ise İmamoğlu gelmiş geçmiş en büyük şeytanmış. Onu anladım. İtirafçıların ifadelerini gösteriyorlar. Rakamlar havada uçuşuyor. Düzenli A T V izleyen birisinin İmamoğlu'ndan nefret etmeme ihtimali sıfır. Bak sıfır diyorum ya. O kadar gömmüşler adamı. Mesela izlediğim haberde İmamoğlu'nun kaçak bahis işlerine de bulaştığını söylüyorlar. Neymiş diye dikkatle dinledim haberi. Twitter'da kaçak bahis sitelerinin reklamını yapan bir adam varmış. Bu adamın sosyal medya hizmeti verdiği başka bir adam daha varmış. Bu başka bir adam ile de İmamoğlu tanışıyormuş. Tüm bunlar tesadüf olabilir miymiş? Ya bu ülkenin eski İçişleri Bakanı'nın envai çeşit suçlu ile selfie koleksiyonu var. Sizin İmamoğlu'nun suçlama şeklinize bakın. Tabi başka iddialar da var ve gerçekten de benim İmamoğlu meselesine bakışımı değiştiren şeyler gördüm A T V'de. Buna videonun sonuna değineceğim. Şu an ise toplumun iki kanadının neden birbirlerinden nefret ettiğini açıklamaya çalışıyorum. Birisinin Türkiye'sinde Erdoğan diye bir adam var. Çok iyi bir adam. Yolsuzluk yapan, milletin parasını çalan İmamoğlu denen hırsızı içeriye atmış. Öbür Türkiye'de ise Erdoğan diye bir adam var. Tam bir diktatör. Hiçbir suçu olmayan masum İmamoğlu'nu sırf Cumhurbaşkanlığına aday oluyor ve kendisini yenebilecek diye içeriye atmış. Mesela Sözcü'de İmamoğlu'nun halkın içinde olduğu şu an ekranda görebileceğiniz mimarlı görüntüler sık sık kullanılıyor. A T V'de ise asla buna benzer bir görüntü yok. A T V'de çizilen İmamoğlu profili zengin, halktan uzak, aynı zamanda hırsızlık yapan aşağılık birisi. A T V izleyen birisi o yüzden insanların İmamoğlu'nu desteklemesini, onun için sokağa çıkmalarını anlayamıyor. Gerçeklikleri farklı çünkü. Tıpatıp aynısını Sözcü gibi muhalif televizyonlar da Erdoğan için yapıyor bu arada. Hiçbir doğrusu olmayan, şeytan diye tasvir edilen bir adamı insanlar nasıl seviyor bir türlü anlayamıyorlar. Yine bir medya dersi olarak vereyim. A T V'de Özgür Özel'in konuşmalarının bir kısmı saçma sapan olacak şekilde kesiliyor. Daha sonrasında da ona Erdoğan'ın cevabı veriliyor. Sözcü'de ise tam tersi. Önce Erdoğan'ın konuşması koyuluyor, daha sonrasında Özgür Özel'in ona cevabı koyuluyor. Bir haber kanalında kim kime cevap veriyor? Buna bakarak hangi tarafı desteklediğini de az çok anlayabilirsiniz yani. Dikkatimi çeken bir başka şey de A T V kırk beş dakikalık haber bülteninin yalnızca on beş dakikasını Türkiye'deki siyasete ayırmıştı. Kalan otuz dakikadaki haberler benim için bomboş olan, yok o onu bıçakladı, kuyumcu soyuldu, araba kazası şöyle oldu vesaire gibi haberlerdi. Sözcü'de ise bir saatlik ana haber bülteninin elli dakikası siyaset üzerineydi. Ekonomi hakkında konuşuyorlar, et fiyatlarını konuşuyorlar, altın fiyatlarını konuşuyorlar vesaire vesaire. Yani benim hissiyatım sanki A T V izleyicilerine Türkiye'de ne olduğunu çok da anlatmak istemiyor gibiydi. Şimdi Buradan sonrasında videonun tarafsız tarafı bitti. Ben gerçekten de bayağıdır televizyondan haber izlemiyorum. Çok nadir yemek yerken Sözcü T V'yi açarım, o kadar. Benim gözümde C H P yandaşı kanallar ile AK Parti yandaşı kanalların hiçbir farkı yoktu. Ta ki bu videoyu hazırlamak için A T V'yi izleyene kadar. Ya ben Sözcü'ye falan haksızlık ediyormuşum. En azından orada karşıt görüşlere az da olsa yer veriliyor. Mesela boykot için Fatih Portakal bazı insanlar boykotun bir sabotaj olduğunu düşünüyor gibi ifadeler kullanıyor. Aynı şekilde Fatih Portakal haberleri sunarken iktidar medyasının bu haberleri izleyicilerine nasıl sunduğunu da kendi izleyicisine anlatmaya çalışıyor. Sözcü kesinlikle tarafsız değil. Bütün haberleri muhalefet gözlüğünden yapıyor. Ama yine de A T V gibi sanki Türkiye'de karşıt görüş yokmuş gibi davranmıyor. A T V'yi izledim ya dedim ben başka ülkede falan mı yaşıyorum? Mesela Saraçhane mevzusunda ya kendim orada bulunmasam bu kadar sinirlenmeyeceğim. İnsan bir tane mi yukarıdan drone görüntüsü koymaz ya? Orada yaşananları nasıl bu kadar farklı anlatabilirsin? Sanki ufak bir azınlık toplanmış, bunlar da Özgür Özel polise saldırsınlar diye çağırmış. Gösterdikleri bütün görüntülerde maskeli, yok polise tekme atılan vesaire anları çekip almışlar. Böyle o yalanları izlerken böyle yumruğumu sıktım yani sinirden, öyle diyeyim size. İmamoğlu meselesine gelirsek, ben A T V'yi izlemeden önce içten içe şöyle diyordum. Ya Türkiye'deki herkes çalıyor, İmamoğlu da kesin çalmıştır. Ama bu dava tabii ki de siyasi bir dava. A T V'yi izledikten sonra ise fikrim değişti. Ya bu adam ya hiç çalmamış ya da çok az çalmış. Neden böyle diyorum? Çünkü haberdeki yaptıkları suçlamaları vesaire gördüğünüzde yani gülmeye başlıyorsunuz. Bu adam çalsa koyarlar değil mi? Koymadıklarına göre demek ki ya çok az çalmış ya da hiç çalmamış vesaire. Mesela Sözcü'de Fatih Portakal yine arada Özgür Özel'i falan eleştiriyor. Bence şunları doğru yaptı, şunları yanlış yaptı vesaire diyor. A T V'de asla böyle bir şey yok. Erdoğan diye bir figür var, her şeyi doğru yapıyor. C H P diye bir parti var ve her şeyi yanlış yapıyor. Videonun sonuna gelirken şunu belirtmek istiyorum ki ben A T V'yi izledikten sonra hem üzüldüm hem sevindim. Benim gözümde Sözcü izleyen birisiyle A Haber izleyen birisinin pek bir farkı yoktu. Ama dağlar kadar fark varmış abi ya. Bunun için kendi adıma sevindim. Üzüldüğüm kısım ise medyanın geldiği bu hal. Ülkenin yarısını desteklediği İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başkanı haklı veya haksız içeriye atılıyor. Bu adamın savunmasına, konuşmalarına vesaire ulaşabileceğiniz Türkiye'de yalnızca üç tane kanal var. bir milyona yakın insan sokaklarda toplanıyor bu kararı protesto etmek için. Bunu izleyebileceğiniz yine üç tane kanal var. Maltepe'de miting alanında Özgür Özel gerçekten çok güzel bir şey yaptı. Büyük ekranlardan haber kanallarının canlı yayında o an ne verdiğini gösterdi. A T V, A Haber vesaire o grup zaten hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor da tarafsız gözükmeye çalışan N T V'de bayramda yollar yoğun mu olur bunun haberi dönüyordu. Habertürk'te künefe tarifi veriliyordu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın tutuklanmasına haklı veya haksız olsun tepki olarak yüz binlerce insan bir alanda toplanıyorlar. Ve bunun haber değeri künefeden veya bayramda yollar yoğun mu olacak? Bundan daha mı düşük? Erdoğan konuştuğunda elli tane kanal aynı anda canlı yayına giriyor. Girsin de bu arada. Benim bununla bir sorunum yok. Ülkenin cumhurbaşkanı sonuçta. Ama muhalefete yapılan bu ambargo önce habercilik ahlakına, daha sonrasında da insan ahlakına sığmaz. Sonuç olarak bu ülkede siyaset kutuplaştırma üzerinden yapılıyor. Medyada bu kutuplaştırma operasyonunun en önemli ayaklarından biri. İki taraf da kendini öven, karşı tarafı yeren haberleri özellikle seçiyor veya mevcut haberleri bu şekilde sunmayı tercih ediyor. Ama burada şu apaçık ortadaki muhalefet bunu bir yapıyorsa iktidar tarafı bunu on yapıyor. Videoyu bitirirken iki kesimden de ama özellikle Erdoğan destekleyen insanlardan bir ricam var. Kendinizi zorlayın. Karşı tarafın haberlerini izlemeye, dinlemeye çalışın. Belki böylece aynı masada kavga etmeden konuşabilir hale geliriz. Umarım.